Burada bir proje, Sayın Cumhurbaşkanı himayelerinde bir proje yapılıyormuş. F A O işte beş vilayet seçmişler. Geldiler buraya. Sayın Vali e, imzalamış. İşte biz de partner olarak imzalamamız gerekiyormuş. Amerikalı bir, bir Birleşmiş Milletler'in Amerikalı bir bayan başkanı.
Birleşmiş Milletler.
İşte buyurun, ne var? Efendim mevzu şu. Buradaki e, gelen Suriyelilerin e, burada kalıcı olarak hazine arazilerinin bunlara verilmesi. otuz dönüm, elli dönüm, şu bu falan. Evet, ne olacak bu? İşte üç milyon sekiz yüz milyon dolarlık bir hibe, şey, bağış verecekmiş onlar. Sonra işte Yunt Dağı'nda Kalemli, Kalıtlı, Recepli, Kalemli, Örselli, Karabelli, işte ne varsa orada bunlara yer verecekler. Ben bunu imzalamam. E işte Sayın, vallahi Sayın Cumhurbaşkanı dedim, ayet değil ki bu. Sayın Cumhurbaşkanı söyleyebilir. İşte Aydın imzalamış, Bursa imzalamış, Balıkesir imzalamış, Manisa beş tane vilayet. Bir öyle bir protokol hazırlamış ki hazırlayan vatandaş diyor ki buradaki diyor asli unsurlar diyor Türk ve Suriyeliler diyor eşit şekilde bundan faydalanır. Ya dedim bir kere Suriye asli unsur değil dedim. Asli unsur biziz. Bunlar da burada mülteci, misafir statüsünde. E ne olması lazım? Ben de imzalamıyorum. Bir kavga, bir gürültü bayağı bozuldu. Ya dedim ben size dört milyon dolar vereyim, alın sizi Amerika'ya götürün.